Selamlar. Güncellememiz geldi. Hayırlısıyla 11'ine ulaştık. Böyle ben oynadım tabii bugün okuldayken. Video çekmeden önce yani. Böyle madeni bir şeyler bir şeyler gelmiş. Bunlar işte zamanla geliştirebiliyoruz. Biraz Clash of Clans kafası. Bırakıyorsunuz kendi kendine gelişiyor, işte mining falan yapıyor. Ne işe yarayacaklar emin değilim. Şuradan yükseltmemizde bize Summoning Kristal veriyor. Bir o işimize yarar. Buradan işte yükselttikçe neleri yükseltebileceğimizi gösteren bir şey yapmışlar buraya. Ancak dediğim gibi tam olarak ne işe yarıyor, neler yapabiliyoruz çok bir bilgim yok. Buradan işte Harbor'da yaptığımız balık tutma şeylerini buradan şey yapabiliyoruz. Ödül kazanabiliyoruz onlarla. Bunu işte level yükselttikçe muhtemelen arttırabiliyoruzdur. Ödüller de artıyordur gibi bir şey var. Onun dışında Harbor'u 3. seviyeye şu an yükseltiyor. Böyle bir şey var bende. War Room diye bir şey geldi. Bu aslında açık olan savaşma yerlerimizi böyle ayrı bir yere taşıdı gibi düşünebilirsiniz. Başka çok bir olayı yok buranın. Biraz göz kolaylığı açısından. Başka güncellemede şimdi birazdan artifact açacağız. Onun dışında dediğim gibi şeyler değişti. Pity'ler 180'e düştü gördüğünüz gibi. 200'de kesin alıyoruz. Bunlar güncellendi. Artık rahat rahat summon açabileceğiz yeni gelen şeyde, banner'da ama Elowin ve Magnus'umuz var. Ben yine bekleteceğim muhtemelen summonlarımı. Geçen hafta olduğu gibi Beatrix kısmında yine bekletmiş olacağım gibi. Onun dışında bir tane Hero Rest'imiz var Kai için. Kai'ye güncelleme geldi biliyorsunuz. Kai'yi resetleyebiliyorsunuz buradan eğer fulllediğiniz bir Kai varsa. Başka neler değişti? GVG'deki item kaydetme özelliğimiz geldi sonunda. Şöyle update gear yaptıktan sonra karakterlerinizi item giydirdiğinizde, değiştirdiğinizde değişmiyorlar. Siz bir daha update gear yapana diyene kadar bu itemler sürekli bunların üzerinde kalıyor. O yönden iyi oldu bizim açımızdan. Başka başka aklıma gelen. Düşünelim düşünelim. Tier 3 yeni gear'ımız geldi. Hemen şuradan göstereyim. Hatta bende bir tane varyantmış mesela bunun adı. Yeni setin bizim eski Ancient şeyimiz olmuş oldu bende. Bunu da kullanırız. Kullanırım diye tahmin ediyorum. Neyin üzerinde? Birinin üzerinde kullanırım. Şu anlık da artı basmadım bunlara.
Öyle bu şekilde şimdilik hem Foundry yapacağız hem de Artifact açacağız birlikte. İlk önce Foundry ile başlayayım. Burada da biriktirdiğimiz 2487 buradan, 2200 de buradan. Bunları açacağız şimdi. Başlayalım onlu onlu. Zaten başka da açamıyoruz. Onlu en fazla. Karaktere özel çıkarsa bizim için güzel olur. Bakalım. Bunu satalım, satalım, satalım. Bunu da satalım. Kalabilir belki. Sen kal. Seni satalım. Sen de git. Seni de satalım. Sen de git. Sen de git. Sen kalabilirsin. Evet. İlk ondan iki tane almış olduk bir şeyler. Devam ediyoruz. Uuu, 3 tane 4 tane karaktere özel çıktı. Çok iyi. Bakalım. Neymiş? Crit rate, attack speed, rage again. Atak bonusumuz yok. Valkyrie bonusu ne bunun? Cancel'layalım. Sword of Victory'nin her stack'inde %1 atak bonus fazladan kazanıyormuşuz. Bu kaç stack oluyor? 4 stack mi oluyor? Ya 4 stack ya 5 stack oluyor. %44 falandı galiba yanlış hatırlamıyorsam atak bonusu. 48'e çıkar. Neyse satmayalım. Kalsın şimdilik. Oy, bu item ne? Atak bonus, crit rate, rage regen, attack speed. %15'te crit rate buradan var. Wow. Bu item bayağı iyi. Hemen kilitleyelim. Volkamıza yeni item. Hayırlı uğurlu olsun. Abomination. Crit rate yok bunun. O biraz sıkıntı ama neymiş? Boundless Endurance iki kere tetiklediğinde basic atakları %10 şey kazanıyormuş ve boost charge damage'ı da %100 atak ekliyormuş. Bu da güzel. Bu da kalsın. Bunu da kilitleyelim. Iovara çıkmış. Atak bonus, crit rate, crit damage, HP bonus. Bu da çok iyi. Ama bende Iovar yok. Yine de kalsın. Güzel. Hoşuma gitti. Valkyrie haricinde. Yani crit rate yok ama kalsın hadi. Burada da atak bonus yok. Ama kalsın mı? Kalmasın. Kimde kullanacağım ki? HP bonusu yok. HDF bonusu yok bunun da. Bunu da silelim. Evet. Devam ediyoruz.
Constance'a çıkardık. Atak bonus, healing effect, HP bonus, attack speed. O kadar güzel ki Rage Regen 3 anlarını satayım. Özür dilerim tepkim için. Dünyanın en iyi itemi. Bunları rolleyeceğiz bir de. Of of. Çok iyi. Bunların bir de set olması lazım değil mi? İki tane constant sistemi olması lazım yani yanlış bilmiyorsam. Umarım öyle değildir tabii ki. Kalsın bu ikisini. Atak bonus. HP. Yani kullanmam muhtemelen ya. Satayım. Bu ne ya? Atak itemi bu. HP bonus. Def bonusun yok senin. Sen kalabilirsin. Def bonusu yok. Sen de kalabilirsin. Sen git. Güzel ya, şu anlık beğendim. Hoşuma gitti. Bu kadar erkenden iyi item çıkartıyor olmamız. Bu olmadan çıkartamadık. Karaktere özel bir şey. Atak bonus, crit rate kalsın. O atak bonus, atak speed, crit rate kalsın. <coughs> Pardon. Bunu satacağız. Sen de kal. Atak bonusu yok. Ama belki HP'si olanlara kullanırız. Kalsın bu. Sen de git. Sen de git. Sen de kal. Sen gidebilirsin. Evet, mitik aldık ama crit rate yok bunun da. Atak bonusu da yok. Bu ne lan? Bu nasıl mitik? Bu nasıl ancient? Allah Allah. Buraya ne çıkardık? Bunun da 4 statı bayağı iyi. Full 4 stack. Ah. Full 4 stat. Ama bende Uredin yok. O yüzden yorum yapmayacağım şimdilik ama item bayağı iyiydi. Atak speed, crit rate, atak bonusun yok senin. Crit rate'in yok. Atak bonusun yok. HP def kalsın. HP def kalsın. HP'si yok. HP'si yok var. Koridor. HP bonus, def bonus, atak speed, atak bonus. Bu da güzel, çok iyi. Bunu da tutalım.
Attack speed, crit rate, attack bonusun yok. Crit rate'in yok. Bu arada siz benim kadar böyle satmayın bunları. Bunlar önemli. Normal şartlar altında. Ama benim için biraz daha late game itemleri çok daha önemli şu anda. O yüzden bu kadar rahat satıyorum. Bu kalsın. Attack bonusu yok. Kal sen. Sen de kalabilirsin. Sen gidebilirsin. Ama oranları çok düşük değil anladığım kadarıyla. Çıkıyor yani. Karaktere özel. Yine Uredin çıkardık. Bu güzel değil mesela. Atak bonusu yok. Ama yine de kalsın. Bunlarda crit rate yok. Buna ihtiyacımız yok. Bu güzel bir item. HP bonus, def bonus, healing effect, attack bonus. Bunun en optimali zaten def bonus yerine attack speed'i olması lazımdı. Ona da gelmiyor mythic olmadan, Ancient olmadan. Yani normal halinin en iyi hali gelmiş oldu diyebiliriz. Hop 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 hop. Def bonusu yok. Bunu da satalım. Çok şey yeni şu itemden çok çıktı ya Astral Guardian. Diğerlerinden daha az çıktı. Bu olmadan çıkaramadık karaktere özel. Devam edelim. Crit rate yok. Kullanmam dediğim gibi bunu. Bu belki olabilir. Gerçi ikisinde kalsın bir ya. HP bonus yok. Bu ne? Belki Abom'da kullanırız. <laughs> Gerçi Abom'a bir tane çıkarmıştık da. Bu da güzelmiş. Bunu da kullanırız. Son 4 tane onlumuz kaldı. <clears throat> Torodor Valkyrie'ye geldi. Bakalım. HP bonus, def bonus, attack speed, def. Güzel. Kötü değil. Kalsın. Crit, attack speed, HP bonus, HP. Bunu satalım diye düşünüyorum. Çünkü böyle bir şey giymem. Giydirmem Valkyrie'ye. Atak bonus yok. Yani neyse kalsın. Daha yeni geldi güncelleme. Belki bir şeyler olur. O yüzden satmayayım. Hop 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 hop. Atak bonus yok. Crit rate yok.
HP'si yok. Def bonus. HP bonus. Bunları da satalım. Evet. Sonraki onluya geçelim. Yine karakter özel çıkmadı. Atak bonusumuz yok. Atak bonus yok. HP'si yok. Bu güzel kalabilir. Bu da kalsın. Def bonus yok. Def bonus yok. Ama bu kalsın yine de. Atak speed, HP bonus. Healing effect işimize yarar belki. Aa, bu da güzel. Bu da güzel. <clears throat> 13 dakika oldu ya. Niye 13? Bak övdüm hemen karakter özel çıkmamaya başladı ya. Ayıptır. Güzel. Alabilirsin. Evet, son onlumuz. <clears throat> Vav vav vav. İyi var çıktı yine. Ne çıktı? Attack bonus, attack speed, rage again, healing effect. Kötü crit rate yok. Yapacak bir şey yok. Evet, yok bunlarda. Attack, HP bonus yok. Bir bonus yok. Da var. Def bonusu yok. Evet. Şimdi geldik biraz daha önemli kısma. Hayırlısı. Başlayalım bundan da. Bir kere dead statları sileceğiz direkt. Bu ne? HP bonus, crit rate, rage again, def bonus, def. Bu kalabilir. Moral set illaki kullanırız. Bu ne? Def bonus yok. Bunu satalım. Kalsın. Healing effect'li bir setmiş bu. Yeni set.
Atak bonusu yok bunun da ama atak bonus kendinde varmış zaten. Bu kalsın. Bu da güzel. Güzel. Daha gelişmiş bir şeyler verse daha mutlu olabilirim ama tabii ki. Evet, statları tekrardan siliyoruz. Bu ne? Rage Regen. Ultimate Book gitsin. HP bonusu yok. HP bonusu yok. Kalabilir. Mage'lere özel iki tane item geldi. Biletleri tekrar bir silelim. Healing efekti setten defans bonus istemeyiz. HP bonus. Bu da kalsın. Güzel crit rate, crit damage, attack speed, attack bonus. Cursed Cultist'in güzel bir item. Güzel bir item. Attack bonus, crit rate, crit damage, shielding effect, HP bonus. Bu da kalsın. Bu yeni güncellemeyle gelenleri tutacağım bir süre dediğim gibi. Kötü olsa bile yani. Wow, Helga'ya çıktı. Attack speed, attack bonus, crit rate. Keşke HP bonus olsa. Keşke HP bonus olsaydı. Crit damage, attack bonus, crit rate, rage regen. Güzel. Attack speed yok ama sıkıntı değil. Biletleri tekrar bir silelim. Bu ne? Crit hit. <coughs> Setinde def bonus istemeyiz. Bu ne? Atak. Bunları keşke başka bir sete gitseydi ya. Bunu silmek zorundayız çünkü yani kalsın. Tamam. Belki Aboma yani. Ufak bir ihtimal. Crit rate yok. Ama set için belki ihtiyacımız olabilir. Bunda da HP bonus yok ama kalsın. Satarız belki sonra onları yine. Kamete geldi. Crit rate yok ama. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Diye sorarlar. Ben sormam. Bu kalsın. Sen git. Defense. Bak yine aynısı. Attack bonus, crit damage, attack speed, def bonusu bir tank itemi. Bunu mesela Kamete Abomination'a falan da veremeyiz. Bunda da HP bonusu yok. Crit rate, crit damage, HP bonus. Sen kal bakalım.
Atak bonus yok ama kalsın yine yeni set. 20 dakika oldu video ya. Oo, hepsi flat. <coughs> Pardon. <coughs> Bak mesela bu güzel. Bu güzel bir set. Bu güzel bangle. Ring neyse. Bunda da atak bonus yok ama işimize yarar. Bunda da neyimiz yok. Bu olabilir belki. Yok, olamaz. Bunu da satalım. Yine Kamete geldi. Crit rate, crit damage. HP düz HP. HP healing efekti de. Olsun. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Flatleri bir silelim. Bu ne? Bir HP healing effect set olsaydı kalabilirdi sadece. Bu da agresif deme, bu olmaz. Bu da olmaz. Bu olabilir mi? Zor ama kalsın bakalım. Bu kalabilir. 14 onlumuz. Vierna'ya çıktı. Kalbimde hala yaradır. Vierna'm yoktur. Üzgünümdür. Bu ne, hepsi flat çıkmış. Agresif item, agresif item, def bonus, crit rating yok. Geçmiş olsun. Bir sonraki onlu. Flat, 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 flat. Bu ne? Crit damage. Hepsini sattık. Çok iyi item Salazar'a. Güzel. Güzel bir item. Setleri tekrar bir satalım. Bu ne? Regen. İşime yaramaz bu ama. Agresif set. Bunu kalabilir misin? Kalamazsın. Bu ne? Kalamazsın sen de. Bu ne? Sen de kalamazsın. Bu ne? Crit rate, crit damage, attack bonus, HP attack. HP arttırıyor bir de. Bu biraz yazık olmuş ama yapacak bir şey yok. Son onlumuza geldik şimdilik.
Bu ne? Atak bonusu niye yok ya? Kötü, atak bonusu yok. Rage again. HP bonusu olsaydı tutardık yine. HP bonusu yok. Senin de HP bonusun yok. HP bonus. Def bonusun yok. Healing efekti olmaz. Def bonus. Niye HP bonus yok? Agresif set bunun da onlusunu satmış olduk böylece. Yani olduğu kadar diyelim. Şimdi geçelim artifact açılımına. Buradan da bir güzel bir şeyler alırsak. Başlayalım hızlıca. Umarım. Oo, ilk ondan boş çıkardık. %4 yaptılar hadi. %4. Çal. Oo, bir tane daha dahiliye çıkarmış olduk. İyi olmuş. Hadi bir tane Sutra Hex. Hadi. Hadi. İlla ki çıkacaksın bir gün. Hadi şimdi çık da. Rahat rahat kafamız rahat ilerleyelim. Bir tane Calypso için çıkarmış olduk. Calypso'm da vardı galiba zaten. Son onlumuz kaldı. Bir de onlu exclusive açacağız şimdi. Hadi be. Bu hafta da çıkartamadık. Yapacak bir şey yok. Bakalım Exclusive Forge'dan bir tane Sutra alabiliyor muyuz? Onluyu yapıştırdım. Hop. Silas'a çıkardık. Benim Silas'ım zaten 25. Artık çıkmasın şu. İki tane Aylin'in çıktı. Çok kötü mü? İki tane Aylin yani kullanırız illaki de. Silas'ınki biraz kötü oldu. Yapacak bir şey yok ama. Yine bir Sutra çıkartamadık. O kadar bekledik bekledik. Gördüğünüz gibi Silas'ım artı 25. Neyse, yapacak bir şey yok. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.